Selam arkadaşlar, bugün 13 Ekim Perşembe. Şu anda 7 saat civarındayım ama gün daha kapatmadım. Video çektikten sonra biraz organik kimya basarız. Şimdi şöyle günün değerlendirmesini göstereyim sizlere. Gün şu an bu şekilde. Günü ilk olarak Geo ile başladım ama geometri kitabımı okulda unutmuşum arkadaşlar. O yüzden onu gösteremiyorum şu anda. Bir de okula şu Aydın'ın fasiküllerini götürmüştüm. AYT fizik. Buradan çembersel hareket çözdüm. Nereden başlıyoruz abi? Şuradan başlıyor arkadaşlar. Yine konuları falan okudum burada. Konu anlatımı da var. Sonra sorularını çözdüm. Bu kısımları falan çözdük. Sonra yatay zemin üzerinde döndürülen cisim geliyor. Yine burada konuları okuyup bunu yarın okula götüreceğim bu arada. Orada devam ederim. Ondan sonra şu kitabı göstereyim. Şimdi bu kitapta AYT matematik konularını baştan sona tekrar edeceğim. Ve bu kitabı kısa bir süre içinde bitirmeyi düşünüyorum. Şimdi hocam dün fonksiyonları bitirmiştik burada. Bugün de polinomları bitirmiş olduk. Şöyle 6 test vardı toplamda. Bunları çözdüm. Sadece şu hedefim yüksek sorularında arkadaşlar iki tane yanlışım var. Şu sorunun sonuna kadar geldim ama sonunda bir yanlışım olmuş. Bir de şu soruda güzel bir mantık vardı. Bunu da anlamış oldum. Matematiği bu şekilde hallettik. Sonra biyolojiye geleyim. Şimdi biyoda toplamda 6 tane video izledim. 3'ü bunlardan Doktor Biyoloji kanalından fotosentez. Diğer üçü de şu Senin Biyolojin kanalından fotosentez soru çözüm videoları. Aslında ben şimdi fotosentezi birçok kanaldan taramış oldum. Hem konu anlatımı hem soru çözümü olarak. Ama sanki biraz oturmadığı gibi geldi bana. Yani hücresel solunumdan daha kısa bir konu ama nedense bir türlü oturtamadım. Yine bunu hafta sonu bir daha bir bakarız. O zaman oturturuz. Bir de burada toplamda 4 tane soru çözüm videosu vardı. Ben üçüncüsünün yani ortasına bıraktım. Çünkü artık verim alamadığımı falan hissettim. O yüzden burada bıraktım arkadaşlar. Ondan sonra şurada organik kimyaya geçtim. 3D'nin AYT Kimya Soru Bankası'ndan. Buradan bir test çözdüm toplamda. Sonra dediğim bir video çekeyim. Bundan sonra devam edelim. Videodan sonra yine buradan devam edeceğim 3D'den AYT Kimya'dan. Buradan yine organik kimya çözeriz biraz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar benden. Yine bayağı iyi bastık. Geo kitabımı getirseydim daha iyi olurdu ama artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sizler neler yaptınız arkadaşlar bugün yorumları yazın. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.